Milli Eğitim Bakanlığı iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yılı eğitim ve öğretim takvimiyle okulların açılış ve kapanış gününü açıkladı. Buna göre okullar on iki Eylül tarihinde açılacak ve on altı Haziran iki bin yirmi üç tarihinde sona erecek.
Milyonlarca veli ve öğrencinin beklediği haber geldi. Milli Eğitim Bakanlığı çalışma takvimini yayınladı. Buna göre iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılı on iki Eylül iki bin yirmi ikide başlayacak. Yine Milli Eğitim Bakanlığı takvimine göre okullar on altı Haziran iki bin yirmi üç tarihinde sona erecek. İlk ara tatil on dört on sekiz Kasım iki bin yirmi iki, ikinci ara tatil on yedi yirmi Nisan iki bin yirmi üç tarihleri arasında yapılacak. Yarı yıl tatili yirmi üç Ocak üç Şubat iki bin yirmi üç tarihleri arasında yapılacak. Öte yandan konuya ilişkin açıklama yapan Bakan Mahmut Özer, iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılı on iki Eylül iki bin yirmi iki tarihinde başlayacak ve on altı Haziran iki bin yirmi üç tarihinde sona erecek. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim ve öğretim yılında yarı yıl tatilini ise yirmi üç Ocak üç Şubat iki bin yirmi üç tarihleri arasında planlıyoruz. on dört on sekiz Kasım iki bin yirmi ikide birinci, on yedi yirmi Nisan iki bin yirmi üçte ikinci ara tatili yapacağız. İkinci ara tatili Ramazan Bayramı ile birleştirdik açıklamasında bulundu.